Merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Sera'nın içi çok sıcak arkadaşlar. Ee, normalde akşamdan önce inmiyordum. Ee, iki tane yine kargo hazırlığı için bitki sökmem lazım. Ee, onun için indim. Şu an derecem zaten çok güneşte kalmış. Ee, şu perdeleri de indirdim. Derece bir kendine gelsin. Unutmuşum, bakın güneş gelince böyle şey olmuş. Kararmış. Bir kendine gelsin o. Şimdi e, Ayşe Hanım'ın e, kargosu için hangi bitkileri sökeceğim arkadaşlar? Ayşe Hanım Curly Lux istedi benden. Curly Lux'larım da bitti. E, son iki üç tane yukarıda var e, cluster olarak ama bitti. O sonuncu. Son iki diyorum hep ama bir tane yukarıda o viyollerin içinde olduklarını unutmuşum ben. Oradan bir tane büyük getirdim. Şimdi şöyle şurada bir tane vardı. Bunu e, verecektim. Viyolin içindeki biraz daha büyük olduğu için bunu vereceğim Ayşe Hanım'a. Sonra bu ve yukarıda cluster olarak olan e, iki adetten başka şu an gözüme takılan yok. Bitti. Benim kızım biraz daha çalışması lazım. Bol yavru vermesi lazım. Yaprakları bekleyeceğiz falan. E, bu Ayşe Hanım'ın Curly Lux'u. Hemen verip yetiştirmek istiyorum. Dediğim gibi hemen hazırlayıp e, göndermek istiyorum. E, İnşallah yetişir. E, İstanbul yolcusu bunlar. Şimdi bir tane daha vardı. Evet, şu kızımı, şu kıvırcığı göndereceğim. Bakın ben e, tepesini almıştım. E, oradan yavru patlatsın diye belirtileri var. Kenardan da iki tane yavrusu var. Hatta üç tane bayağı yavru çıkmış maşallah. Bakın tepesini kırdığınız zaman şöyle altlardan yavru veriyor. Bu ikinci kıvırcığı böyle. Bir tane Dusty Rose istedi. E, Dusty Rose'lardan da tabii ki e, şimdi benim seram biliyorsunuz <laughs> hala karışık. Şey diyorum ben, dandini. <laughs> Dandini dandini. E, bunlar olmaz. Ne vereceğim? Dusty Rose'larım. Ee, yukarıda da çok var ama yukarıdakileri de suladım dün akşam. Ay şunu vereyim. Bakın şurada çok güzel. Evet, şu Dusty Rose Ayşe Hanım'a gitsin. Bu Dusty Rose'umuz. Bir tane Douglas istedi. Douglas'ları inşallah burada vardır. Öf, öf, öf. Şu. Şu.
Şöyle harika bir Douglas gitsin kendisine. Sonra e, Magic, bir tane Magic Red. Magic Red, Magic Red'lerden de şu güzelliği vermek istiyorum. Ortada. Bu da çok güzel. İyi ki burayı sulamamışım. Çok güzel de dibinden bakın taze havai kökler geliyor. Böyle bunlar şu şekilde Ayşe Hanım'ın bitkileri. Bu tek elle gelmeyecek, çok köklü. Bir de şu şöyle size göstermiş olayım. Şunu da eğsem mi şöyle? Heh? Şöyle güzel bir poz oldu sanki. Evet, bunlar Ayşe Hanım'ın bitkileri. Güle güle büyütsün, mutluluk, huzur versin kendisine. Dolsun taşsın. Kenarlardan da bebişler geliyor hep. Evet. Ee, serada durumlar nasıl? Hızlıca söktük hemen. Arkadaşlar saksıları habire böyle birinden birine transfer ede ede böyle şuralara kadar geldim. Şunu ayırdım. Putkimi ayırdım arkadaşlar. Putkiler ayrıldı. Şurada yukarıdan verigatalı putkimi getirdim buraya. Toprağını değiştirdim. Çok susuzlar. E, sulamadım henüz. E, biraz daha beklesin. Sonra e, pink trompetelerimi ayırdım. bir, iki, üç. Bir tane daha olacak bir yerde. Pink trompete. E, tabii şimdi bu kadar bitkin. Ah, şurada. Şurada. Gözüm görmüyor diyecektim. Müeslimi ayırdım. Bakın. Sonra niye ayırdım? Orpetim toprağını yeniledim. Şurada Juliana'm var. Bunları sarı kızlarımı suladım. Nasıl kendine geldiler. Buna da su verdim. Ee, burada yine bir Juliana var. Ee, bunlar henüz daha erken. Bu küçükleri, bunlar biliyorsunuz fındık kadarlardı aldığımızda, minik miniklerdi. Büyüyorlar. Biraz daha büyüsünler. Doldursunlar saksılarını. Ama şu Hakovo'yu alabilirim. Onu da yine şöyle bir tık büyük saksıya alabilirim. Ee, evet. Şurada şunu gördüm dün. missus Richards arkadaşlar monstruosa olmuş. O kadar güzel olmuş ki. Neredesin? Nasıl gösterebilirim? Şu an gölgede. Kendim de zor döndüm. Şöyle monstruosa olmuş. O kadar tatlı görünüyor ki çizgileriyle. Bayıldım. Evet, Monstruosa missus Richards şuraya koyalım. missus Richards'lar bir arada. Ee, evet, böyle düzenlemeler devam ediyor. Bu şekilde.
Arka rafta da e, yine düzenlemeler devam ediyor. Onları da size göstereceğim. Buradakiler renkleniyor. Bakın çok tatlı oluyorlar. Avokado cream. Bu da güzel oldu. Cinderella da güzel oldu. Şunun toprağını dinlemedim. Ona dokunmak istemedim. Marşen. Marşen'i bir elden geçireceğim. Atlantis'im çok güzel. Atlantis'im harika. Ee, şu kızım öyle. Şunlar büyük. Şunu da değiştirebilirim. Şu da değişecek. Arkadaşlar şu büyük olanı da değiştireceğim. Şunu ayırdım. Ee, şu uzun saksılarımı hep söktüm. Ayırdım. Ee, Peach Bride'ımı bunu alacağım büyük saksıya. Şu kızımı yuvarlak büyük bir saksıya almak istiyorum. Pollux'umu da alacağım arkadaşlar büyük bir saksıya, çünkü çok büyük ve alttan yavrular yapmak isteyecektir ve burası sıkışık bunun için. Altta yapraklar kuru, onları temizlemek gerekecek hep. Böyle bu şekilde bunlar. Şimdi bunları böyle bir hemen çekip göstereyim dedim. Burada e, kupitim var. Kupit gamzeli var. Tutibanslar var. Yine orada bir tane sarı kız gördüm. Çok güzel. Onu gördükçe çok mutlu oluyorum çünkü harika bir rengi var. Şundan emin olamadım. Şu e, marina olabilir. Marina olabilir. Bunlar çok güzel olmuşlar. Buradan da ilginç türler çıkıyor. Şu sivri yapraklı bakın. Tolemansis miydi? Öyle bir şeydi sanki o. Şurada perlem var. Bakın perle öbeği var. Böyle. Ee, dediğim gibi bunları alacağım. Böyle yeni bir e, yine bunları bir düzenleme yapacağım. Pikrus ve gostileri. Bunları böyle ayıracağım. Bunlar burada büyüdüler. Gördüğünüz gibi bunların hepsini tek saksıya transfer edeceğim. Buradan aradan bakın şunu söktüm. Bunun e, krasula olduğunu söyledi aldığım arkadaş ama çok değişik bir bitki. Hiç görmedim ben bunu. Bakalım nasıl olacak? Kimdir, kimlerdendir? Böyle arkadaşlar. Ee, burada büyük boylular sıralandı. Burada orta boylar, arada küçükler kaldı.
Küçükleri de yine bakın hep saksılardan boşalttım. Şu kızımın, e, Ellen'imin boynu <laughs> çok uzun. Böyle saksıdan dışarıya sallanıyor. Dik durmuyor. Bu yatmak istiyor. Muhtemelen bunun kellesini alacağım. Dibine dikeceğim köklendirmek için. Sonra burada Blood Swallow bunu aldım. Sonra burada e, evet unuttum ismini. Kellesini aldığım büyüdü. Bakın çiçek sapları, iki tane yavru verdiler. Tepelerini kestikten sonra yavru veriyorlar sağından solundan. Suyonumun saksısını değiştirdim. Ee, suyon da büyük saksıyı hak ediyor. Çünkü e, büyüyorlar. E, leş kaktüslerimi ayırdım. Bunlar da hep aranjmanların arasındaydılar. Bakımları biraz e, zayıf kaldı. Böyle küçük küçük aranjmanlarda yine yaptım. Birbirinin dibine diktim. Böyle bunlar bu şekilde arkadaşlar. Evet, burada Dusty Rose'larımız çok güzel köklenmişler. Hemen gördüm. Yaprağını alayım senin. Çok güzelsiniz. Nasıl kurutmuşlar. İşte alttan yaprak kurutunca arkadaşlar yavru e, geliyor genelde ama biz bunları tabii hep temizlemeyi tercih ediyoruz. Altlarda e, suladıkça yumuşadığında hastalıklar türetmesinler. Çürüklükten çürüme yapacaklar sonuçta. Şöyle. Evet. Bunu da böyle temizlemiş olduk. Lola Red anaç çok güzel büyüyor. Hatta arkadan bir tane yavru vermiş gördüm. Bakın dön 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 dön. Yaprağını alayım. Bakın oradan bir bebiş vermiş bana akıllı kızım. Evet, bunu sulamadım daha. Debi'yi buraya aldım güneş alsın diye. Burada da yine Albert'im e, ve Richards'lar karışık. Evet, Hot Pink'im. E, Topsoy, Topsoy mu, Topsy miydi? Onu söktüm. Onu da dikeceğim tabii. Böyle işte e, Blue Elf'im, Blue Elf'im burada kalmış. Bunun da e, toprak, biraz toprak ilavesi yapacağım buna. Aa, burada bir tane daha varmış. Bakın Curly Lux. Aa, burada da çıktı. Ya işte <laughs> bir yerlerden sürpriz çıkıyor. E, unutuyorum nerede ne olduğunu. Böyle arkadaşlar ben e, bu kargoyu hemen hazırlayıp öğleden önce vermeye çalışacağım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.